Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Clash Royale oynayacağız. İko ile oynayacağız arkadaşlar. Şöyle. İko'nun adı arkadaşlar normalde normalde İko koyacaktı ama adını yani Defne koydu. Şimdi de değiştirmiyor. Yani Defne değil adı, söyleyelim baştan. Hemen oyunumuza başlayalım. Şimdi İko ile maç atacağız ama bu normal maç değil. Bunlardan bir tanesini seçip takımımızı oluşturacağız. Şunu seçelim abi. İko da kendinkini seçiyor. Hangisi olsa? Şu. Arkadaşlar ben biraz noob'um, özür dilerim. Bu oyunu oynayamıyorum yani. Sebebini bilmiyorum. Gerçekten bok bok şeyler seçtiğim için sizlerden özür diliyorum. Hangisi lan? Şu olsun. Bu arada hiçbirinin ne olduğunu bilmiyorum. Rastgele seçiyorum şu an. Ki büyük ihtimalle İko kazanacak. Evet arkadaşlar, şimdi kartlarımızı seçtik. Şimdi hemen maçımız başlasın. Evet. Kesin İko kazanacak. Büyük bir şeyle başladım ben. Bu arada Part 2 isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Part 2 isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Abi fena. Neyse ben biraz sessiz olacağım arkadaşlar. Hiçbir şey atamayacağız. Bu ne? Bu ne işe yarıyor ki? Hiçbir şeyin kesinlikle ne işe yaradığını bilmiyorum. Söylediğim gibi. Biraz bir şeylerim de olsun. İko bekle ya. İko. Fena. Arkadaşlar burada oyun çok güzel. Yine Supercell'in oyunu Brawl Stars. Supercell ya. Konuşamadım. <laughs> İşte bu oyun da yani Supercell. Ay bir konuşamadım işte, biliyorsunuzdur siz büyük ihtimalle de. Allah bismillah, bir şey düştü. Bu arada dediğim gibi hiçbir karakterin ne işe yaradığını bilmediğim için rastgele seçtiğim için çok kötü şeyler seçmişim yani. Kalelerimin ikisinin de canı çok az ve İko'nun kaleleri çok. Sinirim bozuldu. Şunu koysak İko'nun kalesine birazcık zarar verir miyiz? Veremedik. Teşekkürler diyor. Ne oldu? Bu arada arkadaşlar bol bol like atın. Abi bu ne?
Bu arada daha fazla korku oyunu gelecek. Bir sürü korku oyunu buldum. Liste yaptım hatta. Onları sırasıyla oynayacağım. Abone olup like atmayı unutmayın bu yüzden. Abi şu iskeletleri keşke şu büyüyü atsaydık. Abi. Neyse bir öfke basalım. Şu öfke herhalde, bilmiyorum. Hiçbir şey bilmeden aldım. Bu ne? Abi. Şuraya hemen şunu atalım. Abi. Abi sinir ya. Şöyle. O arkadaşlar valla ne bulduysam atıyorum. Hiç bakmıyorum. Fark etmişsinizdir. Şu nasıl bir şeymiş? Ya. Aynı şeyleri atıp atıp duruyorum. Şunu hiç kullanmadık. Şunu atacağım. Dolsun. Abi ama o da olsun derken öleceğiz. Atmak zorunda. Abi başlayacağım şimdi. İko kazandı arkadaşlar. İko kazandı. <laughs> Özür dilerim kaka gibi oynadığım için. Kaybettik abi. Neyse birkaç maç daha atarız. Bu arada arkadaşlar ben oyunu yeni indirdiğim için şöyle göstereyim. Karakterlerim bir tık az. Sadece bunlar var gördüğünüz gibi. O yüzden biz de böyle karakter seçmeli oynuyoruz. Bir daha oynayalım. Bu sefer daha iyi <laughs> şeyler seçmeye çalışacağım. Hangisi daha iyi ki bilmiyorum ki. Şu herhalde. Buradan bu. O tencere ne işe yarıyor abi? Şu at çok iyi. Evet, devam edelim. Hortum. Ay abi söylüyoruz, İko duyuyor. Yanımda İko da. Neyse. Sessizce seçelim karakterlerimizi. Abi bu çok iyi. Bunu biliyorum. Bu sonda aldığımız çok iyi. Fena. Evet. Büyük ihtimalle bu videoda oynadığım bütün maçlarda kaybedeceğim ama yine de oynayalım bakalım. Şunla bir başlayalım mı? Abi bu ne? Abi ne yaptı? Pekka herhalde. Adını bilmiyorum. Abi bu ne? Neyse ben bunu bu cadıyla engelleyeyim. Abi sağ tarafa bak. Abi şimdiden öldük ki biz. Ya abi ya. Ay bir de ağla diyor. İko'ya bak sen. Şurada yürü lan optik diye yazı olsaydı atardık. Neyse biz de artık fakir şeylerimizle bir şeyler yapacağız. Hiçbir haltımız yok ki. Düzgün.
Abi bu ne? Taş golem geliyor. Ha, abi ya. Öf öf. Gerçekten hiçbir halt seçememişiz ya. Özür dilerim. Bin kez özür dilerim sizden yani. Şu an ağlıyor olabilirsiniz. O kadar noob'um ki. Sizi şöyle çekeceğim. Hı. Abi ben bunu görmemişim. Hortumu bir halta yaradı en azından. Şunu kesecek bir şeyimiz yok ki. Abi yukarıdan ne geliyor? Bir de 11 level. Bende de var abi. Ama benimki bir tık daha güçsüz. Olsun. Abi iki kale de kırıldı. Abi ya. Bu kadar fena olacağını bilmiyordum. Gerçekten. Abi ya. Üf. Gerçekten çok sinirlendim şu anda. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu arada uzun zamandır video gelmiyor. Özür dilerim, çok ödevim oluyor ama hafta sonu bayağı bir video gelecek. Abicim beni bir salın, Pekka geliyor yandan. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hiçbir şey dolmuyor. Kaç kez hiçbir şekilde kullanmadım mesela şunu. Dolmuyor ki. Ne dolduysa direkt onu at. Abi. Ya abi kaybettik yine ya. Üf üf. İko'ya bakıyorum, sırıtıyor oradan. Ay tavuk atmış. Helal lan Yusufi. Arkadaşlar gerçekten çok fazla sinirim bozuldu. Video kaç dakika? 8 dakika olmuş. Bir el daha oynasak mı? Bir el daha oynarız abi. Bu arada İko böyle bir kulüp kurduk. İsteyen gelsin. <laughs> Yani bilmiyorum, gelen gelsin abi. Bu da son maçımız olacak arkadaşlar. Ne alsak? Bu ne abi? Bu ne abi? Abi bu çok iyi bak. Bu çok iyi. İko görmesin bunu. Bu da iyi herhalde. Yani hiçbir şey bilmiyorum gerçekten. Şunu alalım. Abi şu. Abi iki tane cadı aldık. Bir de bu olsun. Bu da şu slime'ın canı küçüğü. İko'ya slime dedik ya, hemen ağzı açık kaldı. <laughs> <laughs> Her neyse. <laughs> Gülme sesi geliyordur belki de. Abi başladı. Abi sen bittin bu el. Bu el sen bittin İko. Bu el sen bittin İko. Bu el sen bittin İko. Yazmayı öğrenen çocuklar gibi konuştuğum için üzgünüm. Haydi bismillah. Abi yine kaybedeceğiz herhalde ya. Abi çok iyiyiz. Yok yok kaybetmeyiz. Şu slime bizde olduğu sürece de bizim kaybetme ihtimalimiz yok. Abi şarj bitiyor. Abi bu ne? Abi bu ne? Şunu atmam lazım, dur. Arkadaşlar şarjda sıkıntı oldu, oynayamıyorum. İko da bir beklese. Bir dakika, bir dakika. Abi şarj... Ah tamam, şarj oluyor şu an. Abi bu arada saati... Abi. Arkadaşlar çok fena şu an. Bu arada kaleyi alacağız biz de. Bir tane kale en azından şükür alabileceğiz. Alamadık. Abi onu da alamadık ya. Hadi slime bir halta sen yarı bari. İki tane cadı aldık. İkisi de... Neyse. Neyse. Şu daha iyi ama sanırım. Abi! Abi biz bittik ya. Neyse en azından bir kale aldık ona şükür. Hepsini yamulttum böyle. Diye kaldılar. Abi sola bak ya. Gerçekten fena. Ne yapsam bilmiyorum. Bu kaleyi yıkarsa ki slime niye öldürmüyorsun? Abi ya bot. Bot. Kendime diyorum bu arada şu an. Kim kendine bot der ki? Ben. Ben derim abi. Botum çünkü. Abi yanlış yere attık ya. Abi sol tarafa bak. Hollanda mı neydi adı da? Abi. Abi GG ya. Abi GG. Umarım eğlenmişsinizdir bu videoda arkadaşlar ama galiba kazanacağız. Şu sol taraf sağ taraf iyi gidiyor gibi. Daha sol sağı bilmiyoruz ya. Slime çok iyi. Slime beni çok mutlu etti. Slime. Bu arada ne doğarsa şu an atıyorum arkadaşlar, konuşamıyorum. O kadar yani bilmiyorum. Kazandık mı? Kazanamadık. Abi yine mi ya? Abi yine kazanamadık ya. Çünkü iki tane kale kırmış o. Biz bir tane kırmışız. Birazcık daha zamanımız olsaydı belki biz alabilirdik kaleyi. Ama zamanımız yoktu. Neyse bu da son maçımızdı arkadaşlar.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Part 2 isterseniz atarım. Noob olduğumdan dolayı özür dilerim. Bu videom bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.